Valla olaydan yaklaşık 10 veya 15 dakika önce evimizi taşıdık. Yeni yerimize yerleşmeden haber geldi. Binanız çöktü diye, çok şükür 10 dakika önce ayrılmıştık. Can kaybı yok. Yani olmadığını düşünüyoruz, olmadığını temenni ediyorum. Çünkü ben olduğum sırada kimse yoktu evin içinde. Yani binanın içinde en son ben çıktım. Kapıları kilitledim, çıktım. Ama o 10 dakikalık süre içerisinde yolda veya evde bulunanlar var mıydı bilmiyorum.
Nasıl oldu? Biz içeride oturuyorduk. Aniden bir gürültü geldi. O sesle dışarı çıktım. Bu kadar.
Yine aynı deprem oldu zannettik. Ev sallandı, balkona koştuk. Toz duman etraf. Yani deprem oldu sandık sadece.
İşte burada ev, en son ev taşıyordu evini. Araba, taşıma aracı gittikten sonra biz de temizlik yapıyoruz. Belediyede çalışıyoruz. O arada araba gittikten sonra çöktü yani. De birdenbire çöktü ev. Zaten en son bir ev çekiyordu eşyasını. O taşıma aracı gittikten sonra bina çöktü. Biz burada temizlik yapıyorduk o arada belediye olarak.
Sensörler için. Belli yerlere sensör koyuyoruz. Hangi sensörden daha çok ses gelirse orada bir canlı olduğunu bilmiş oluyoruz.
Canlı olup olmadığını kontrol ediyor.
Kontrol ediyoruz.
Yerköy'de gördüğünüz gibi işte yıkılan bu binada, 5 katlı binada Allah korusun en az 100-200 kişi ölebilirdi. Yine buna şükürler olsun. Ama işte bu binanın yıkılması küçücük bir depremde Yerköy'de gelen bu meydana gelen bu şu gördüğünüz eser işte hırsızların eseri. Sağlam yapılsaydı bu bina bu şekilde olmazdı. Şu yandaki binada oturanlar nasıl oturacak şimdi? Devlet yetkililerini göreve davet ediyoruz. Bunun sorumluları, sorumlusu kimse bulsunlar. Biz vatandaş olarak huzursuzuz, günlerdir uyuyamıyoruz. Özellikle devlet yetkililerini Yerköy'deki tüm binaların araştırılması üzerine göreve davet ediyorum.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Büyük geçmiş olsun, hayırlı akşamlar.
Yan yana iki blok var burada, onar daireden oluşan. Bir 10 daire burası, bir 10 daire de diğer apartman. İkisinin de yapım tarihi ve müteahhiti aynı. Bu Kırşehir depreminde bu yan blokun, caddeye bakan blokun, yani 10 dairenin bulunduğu blokun temel kolonlarında 10'ar santimlik bir çürüme olmuştu. Eğilme ve büyülme oluşmuştu. Tabii vatandaşımız burayı o gün terk etti. Yandaki binada da 3 veya 4 ailemiz hala kalıyor yandaki binada. Bayındırlık İskan Müdürlüğü Cuma günü itibariyle raporunu tanzim edip gönderdiğini söyledi. Ben henüz raporu görmedim. Buraya tam ağır hasarlı, diğerine hafif hasar şeklinde rapor tanzim ediyor.
Burası tamamen boştu şu an.
Depremde. Burası boştu.
Yani herhangi bir insanımız burada zarar görmedi.
Şimdi efendim 10 dakika sonra mutlak sessizlik sağlanıp içeriği dinleyecekler. Canlı var mı yok mu, ama en son çıkan vatandaşımız diyor ki
Ben çıktım, ondan sonra benden sonra yok, hiç kimse yok.
En son içeride kimse yok.
Kimse yok.
Yani.
Eminim, eminim. %100 eminim. Tayland'da izindeydim. Cumartesi geldim. Sayın valimizle burada şey yaptık. Eve şey yaptım, açamadım. Bugün eve taşıdık. Yarım saat sonra bu olay olmuş. Yarı eşyalarım kaldı. Kalsın canım, canım sağ olsun. Canım.
Geçen hafta merkez üssü Kırşehir Çiçekdağı ilçemiz olan bir deprem olmuştu. Bu depremde bildiğiniz gibi Yerköy'ümüzün Çiçekdağı ile bitişik mahallesi ve Çiçekdağı ilçemiz, hatta Ankara'nın bazı yerleri bu depremden etkilendi ve bu çerçevede burada bir tane bina ağır hasarlı, bir diğer bina da hafif hasarlı olarak tespit edilmişti. O zaman ağır hasarlı olan binadaki vatandaşlarımızın tahliyesi yapılmıştı. Hafif hasarlı olan binadaki vatandaşlarımız da akrabalarının yanına çıkmışlardı. Ağır hasarlı olan bina bugün Yıkılmış oldu tamamen, kendiliğinden yıkılmış durumda. Tabii gelen mala gelsin, mala gelen zarar bir şekilde telafi edilir. Allah'a şükür herhangi bir can kaybı söz konusu değil, herhangi bir vatandaşımızın burnu kanamış değil. Aldığımız bilgilere göre enkazın altından canlı herhangi bir insanımız bulunmadığı gibi başkaca bir canlı da bulunmamaktadır. Bize verilen bilgiler, ama buna rağmen şu anda AFAD yetkilileri ve ilgililer binada, enkazda dinleme yapacaklar. Bütün veriler enkazın altında herhangi bir insan olmadığını göstermiş olmasına rağmen bu gece yine enkazda dinleme yapıp gerekli tedbirler neyse onlar alınarak çalışmalar yürütülecektir. Tekrar büyük geçmiş olsun diliyorum hemşehrilerime. Tabii buradaki zararın, ziyanın karşılanması, diğer hasarların tespiti ve tazmini konusunda ve diğer ihtiyaçların giderilmesi konusunda ilçe kaymakamımız, belediye başkanımız, valimiz, AFAD yetkilileri hep beraber çalışıyorlar. Biz de buradaki çalışmaların yakın takipçisi olacağız. Tekrar hemşerilerime büyük geçmiş olsun diliyorum. Allah bir daha böylesi sıkıntı, afet vermesin temennisinde bulunuyorum. Adın ne senin?
Kezban.
Kezban. Burada mı oturuyorsun?
Evet, buradaydık. Yani ev sahibiyken kapı kapı her mahallede, her sokakta ev aradık biz.
İşte şimdi şu anda burayla ilgili AFAD yetkilileri ve kaymakamlık, belediye, valilik hep beraber tespitleri yapıyorlar. Ondan sonra gereken yardımlar, destekler yapılacaktır. Buradaki evlerde ona göre yeniden yapılacak. Hak sahiplerine inşallah. Şu anda hasar tespitleri, diğer çalışmalar yapılıyor. Yasalar çerçevesinde buradaki vatandaşlarımızın sıkıntıları, mağduriyetleri giderilecektir.
Yani
Gelen mala gelsin, mala gelen zararı devletimiz Allah'ın izniyle onu giderecektir.
İnşallah.
Yani şu anda da bizim bildiğimiz kadarıyla ailelerde herhangi bir mağduriyet yok. Akrabaların, yakınların yanında olanlarla ilgili de valilik, belediye, kaymakamlık her türlü desteği yapıyor. Yapmaya da hazır. Herhangi bir sıkıntı bu noktada yok. Ama bu çalışmaları takip edeceğiz. Neler olacak onu ben de yakından bizzat takip edeceğim. Şu anda
İnşallah tekrar evlerimiz teslim edilir.
Ya oradaki sıkıntıların hepsi giderilecek.
İnşallah.
Siz de onu takip edeceksiniz, göreceksiniz zaten.
İnşallah.
Tekrar büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun.